Merhaba, bugün TOBB ETÜ Tanıtım Günleri mezun canlı yayınları için bir araya geldik. Ben Türk Dili ve Edebiyat ve Psikoloji Bölümleri dördüncü sınıf öğrencisi Ayşenur Habipoğlu. E, bugünkü konuğumuz iki bin yirmi yılı Tıp ve Psikoloji Çift Anadal Bölümleri mezunumuz, e, Sayın Ceyhun Yılmaz. Ceyhun Bey, hoş geldiniz. E, bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk. Öncelikle davetiniz için teşekkür ederim. Ee, ben Doktor Ceyhun Yılmaz.
Teşekkür ederiz.
iki bin yirmi yılında, e, TOBB ETÜ Tıp Fakültesinden mezun oldum. Aynı zamanda, e, psikoloji çift anadalı da tamamladım. E, beş yıllık hekimlik hayatımın devam ederken, e, artık son sene, e, İrlanda'da Sligo Leitrim Mental Health Services'ta, e, psikiyatri asistanı olarak baş, işe başlayacağım. Şimdi, e, geçiş sürecindeyim. E, birkaç prosedürün tamamlanmasını bekliyorum. Bu es-, esnada da tanıtımdaki öğrenciler için sizlerle buluştum.
E, şimdiden, e, yeni işiniz hayırlı olsun. E, peki bu, e, İrlanda'daki işe başvuru süreciniz, e, kariyer yolunuzda nasıl bir, e, süreçten geçtiniz? Biraz paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. E, ben de tüm tıp fakültesi mezunları gibi, e, TUS'a girerek, e, belli uzmanlık dallarında asistanlık, e, kariyerine başladım. E, ama daha sonra yurt dışında çalışmaya, e, karar verip, e, denklik sürecine girdim. İrlanda'da da İngiltere'ye çok benzer bir denklik süreci var. E, önce diplomanızı saydırıp sonra İngilizceyi, e, İngilizce belgenizi verip, e, birkaç klinik sınavdan geçerek denklik alıyorsunuz. Ardından iş bulma süreci var. E, denkliğini alan hekimler, e, kendilerini kabul eden bir hastane buldukları zaman, e, sözleşme imzalayıp çalışma izni alıyorlar ve çalışmaya başlıyorlar. E, yaklaşık iki yılımı aldı bu süreç. E, ama bu iki yıl içerisinde Türkiye'de de çalışmaya devam ettim. E, ama sonunda şimdi, e, artık psikiyatri hekimi olarak İrlanda'da devam edeceğim.
Peki bundan yıllar öncesine gidelim, her şeyin başına. Neden TOBB ETÜ?
E, ben Türkiye iki yüz yirmincisiydim. E, Ankara Fen Lisesi mezunuyum bu arada. E, güzel bir derecem vardı ve birçok okula gidebilirdim, birçok tıp fakültesine. E, ve ben başladığımda TOBB ETÜ yeni kurulmuştu. E, ama birçok ayrıcalıklı özelliğinin olduğunu fark ettim. E, özellikle, e, hoca kalitesi çok önemliydi benim için. E, dereceye giren öğrencilere, e, yurt imkanları ve burs imkanları sağlıyordu. Bunlar çok önemliydi. E, yabancı dile çok önem veren bir üniversite. Bu da çok önemli bir faktördü. E, bu sebeplerle TOBB ETÜ'yü tercih ettim.
Üniversitede aldığınız eğitimin iş hayatındaki katkılarını nasıl gözlemliyorsunuz?
Emm, özellikle tıp fakültesinde klinik eğitim çok önemli. Eee, yalnız klinik ve temel bilimlerin belli bir dengesi olması gerekir. Eee, bunun güzel bir sentezi olduğunu düşünüyorum TOBB ETÜ'de. Eee, özellikle hastanesi, eee, bu sene, eee, daha da büyüyerek yeni bir, eee, binayla daha da büyüyecek diye biliyorum. Eee, ben benim zamanımda, eee, eski TOBB ETÜ Hastanesi vardı. Eee, yeterli klinik ve, eee, pratik eğitimi sağlıyor. O yüzden iyi bir hekim olmak için, eee, gayet donanımlı bir şekilde mezun olabiliyorlar öğrenciler TOBB ETÜ'de tıp fakültesinde.
Ee, hazır tıp fakültesindeki eğitimden de bahsetmişken e, bu bölüm tercihinde sizin e, TOBB ETÜ'de tıp tercih etmenizin e, sebepleri, kriterleriniz nelerdi?
Eee, ben hep tıp fakültesinde okumak istemiştim lise boyunca. O yüzden, eee, alan seçiminde çok zorlanmadım. Eee, üniversite seçiminde de, eee, dediğim gibi devlet ve özel birçok farklı yere girebiliyordum. Eee, yalnız, eee, özellikle bu üniversite süreci, eee, bir diplomadan ibaret değil. İnsanın, eee, kendini yetiştirdiği çok önemli bir süreç. Eee, bunu çok yönlü değerlendirmek gerekir. Eee, bu sebeple, eee, hem hem maddi hem manevi hem akademik hem sosyal hem, emm, insani bütün değerlerimi geliştirebileceğim bir yer olduğu için TOBB ETÜ'yü seçtim aslında, eee, ve gayet de mutluyum.
Bu noktada ben şunu sormak istiyorum. Tıp fakültesinde bizim normal üniversitemizin diğer üniversitelere göre e, kendini ön plana çıkardığı ortak eğitim e, uygulaması yapılmıyor. Çünkü siz halihazırda zaten stajlarınızı gerçekleştiriyorsunuz son üç sene içerisinde ama sizin çift anadalınız var. Hem biraz çift anadalınıza dair bir şeyler duymak isteriz.
Hı hı.
Hem de e, bu süreçte çift anadaldan bir ortak eğitim yaptınız mı? Yaptıysanız nasıl deneyimlediniz? E, bunları öğrenmek istiyorum.
Eee, ortak eğitim TOBB ETÜ'nün çok özel bir programı, eee, ve özelliği. Eee, özellikle bölümdeki öğrencilerin iş dünyasına atılmadan önce, eee, kariyerlerini şekillendirebilecekleri ve, eee, iş dünyasını deneyimleyebilecekleri bir, eee, fırsat. Eee, ben de evet, çift anadalda psikoloji okurken, eee, çift anadaldan da bir tane ortak eğitim yapmak gerekiyor. Eee, ben de ODTÜ'de Bilişsel Bilimler Laboratuvarlarında, eee, çift anadalımın ortak eğitimini tamamlamıştım. Eee, dediğim gibi hem, eee, iş sahalarında hem de üniversitelerin, eee, araştırma birimlerinde de görev alabilirler öğrenciler ortak eğitim sırasında. Yani teorik eğitimi pratiğe dönüştürmek için çok güzel bir fırsat. Eee, ve üç dönem boyunca ortak eğitim zorunluluğu var. Eee, ben tıp fakültesinin yanında psikoloji yaptığım için sadece bir dönem, eee, ortak eğitime gitmiştim ve o da çok faydalı oldu benim için.
E, peki çift anadal deneyimlerinizden de bahsetmek ister misiniz? E, tıp, hem tıp fakültesini okurken hem de psikoloji bölümünü de bitirdiniz aynı zamanda. Bu pek çok üniversitede aslında sağlanmayan, bizim okulumuzda biraz daha kolaylaştırılan, e, yapması, yapın, yap, yapmamız teşvik edilen e, bir şey aslında disiplinler arası e, görüş açısı, bakış açısı geliştirmek. Bu alanda sizin değinmek istediğiniz noktalar varsa dinlemek isteriz.
Ee, evet, benim zamanımda çok daha yeni yeni oluyordu. Ee, ama artık son dönemde daha dediğiniz gibi kolaylaştırıldığını öğrendim ben de. Ee, özellikle tıp fakültesinde e, sınırlandırmak zorunda değiliz. Herhangi bir fakültede okurken e, ilgi duyulan başka bir bölümde çift anadal yapma imkanı e, öğrenciye çok büyük bir e, bakış açısı derinliği ve vizyon kazandırıyor. Ee, özellikle zaten derslerin bir kısmı ortak oluyor. Ee, o ortak dersleri saydırıyoruz ve diğer alan derslerini al, alarak devam ediyoruz. Ee, bu çift anadal için ayrı bir e, ücretlendirme ve de olmuyor. E, o yüzden e, üniversitemizin bu özelliği e, diğer birçok okuldan farklı olarak e, öğrencilere çok derin bir e, bilgi ve donanım sağlıyor diye düşünüyorum.
Biraz da sosyal hayattan bahsedelim. TOBB ETÜ'deki yıllarınızdan en çok özlediğiniz şey neydi?
Ee, benim zamanımda Sultan'da Sultan diye bir restoran vardı. Körili tavuğu çok e, sürekli körili tavuk yerdik. E, bir de Armada'yla çok yakın okul. Eğer körili tavuğu beğenmezsek, o gün canımız istememişse e, Armada'ya giderdik e, ders aralarında. E, bu tam o e, bir, o bir kilometrelik yürüme mesafesi var. O, o orada çok anım vardır. Hala daha gittiğimde aklıma gelir. E, onun dışında ben bir, bir ara o okulun voleybol takımındaydım. E, çok kısa antrenmanlarına katılmıştım. E, o okulun e, spor takımlarının da çok aktif olduğunu biliyorum bu sebeple e, birçok branşta e, ve birçok etkinlik kulüpleri ve e, faaliyet alanları mevcut. E, öğrencilerin sosyal gelişimini de destekleyen bir tarafı var üniversitemizin. Evet.
E, kesinlikle katılıyorum. E, ayrıca e, üniversitemiz açık kapı iletişiminde yüksek olduğu bir üniversite. Akademisyenlerimize her daim e, çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Sizin de e, böyle bir anınız, anlatmak istediğiniz e, akademisyenlerle bir e, anınız var mıdır diye sormak istiyorum.
Kesinlikle öyle. Yani e, bu e, bütün fakülteler için böyle. Hocaların hocaların dışında e, yeri gelirken gelirse dekana bile e, Kolay ulaşabildiğimiz bir yer. Bu tabii e, öğrenci ve hoca etkileşiminin yüksek olması e, öğrenci için çok büyük bir avantaj. E, hem sorularını sorması açısından hem e, bir rehberlik e, alabilmesi açısından. Çünkü hocalar aynı zamanda bizim mentörlerimiz oluyor e, bu üniversite sürecinde. O yüzden e, bu politika ve bu anlayış TOBB ETÜ'deki e, benim zamanımda da öyleydi ve hala öyle devam ediyor. E, çok büyük bir artı. E, aklıma özel olarak bir anı gelmiyor ama e, gen, yani dediğim gibi dekana bile çok rahat ulaştığımı hatırlıyorum açıkçası. Tıp fakültesi dekanlığına bile. O yüzden e, bu özellikle büyük üniversitelerde e, çok fazla ulaşma, hocalara erişme imkanı olmayabiliyor. Hem e, çok kalabalık öğrenci e, topluluğu sebebiyle hem de e, hocaların e, kampüste daha uzakta olması sebebiyle. E, biz de hem kampüsümüzde hocalarla iç içe eğitim görüyoruz. E, bu da çok büyük bir artı bence.
Evet, bahsettiğiniz gibi aslında e, çok butik bir üniversite olduğumuz için e, küçük, samimi bir yerleşkemiz var. Sizin bu yerleşkedeki yaşamınız nasıl geçti? E, ayrıca konuk evinde de kalmıştınız. E, konuk evinde şartlar nasıldı? E, bunlara dair paylaşmak istediğiniz şeyler nelerdir?
E, ortada bir çim alanımız var TOBB ETÜ'de. E, ne zaman sıkılsak oraya gideriz. E, birkaç e, kafeterya var. E, isimlerini söylemeyeyim kampüsün içinde. E, oralarda genelde vakit geçiriyoruz. E, yurtlar, yani konuk evleri TOBB ETÜ kampüsünün tam karşısında yer alıyor. E, birçok birçok özel üniversiteden daha e, donanımlı ve e, iyi fiziki şartlara sahip olduğunu söyleyebilirim. E, odaların e, genişliği ve kullanılabilirliği, konforlu konforundan tutun da e, yurt yurt e, sınırları çevresindeki e, alanlar e, birçok açıdan yurtları çok e, öğrenci için elverişli ve kullanışlı açıkçası. E, o yüzden e, şehir dışından tercih etmek isteyen e, öğrenciler varsa e, gelip mutlaka yurtları da görmelerini tavsiye ederim.
Tanıtım günlerimize devam ediyorken gelip görebilirler kesinlikle. E, bir aday öğrenci için TOBB ETÜ'nün sizce en büyük farkı nedir?
E, vizyon katması diye düşünüyorum. Yani bence bir şu anki bir aday öğrenci e, üniversite tercihini yaparken e, vizyonunu en çok genişletebilecek, e, geleceğe dair e, kendisini en iyi motive edecek yeri tercih etmeli. E, bu e, ikinci yabancı dil öğrenme zorunluluğu olsun, ortak eğitim programı olsun, e, çift anadal, yan dal olanakları olsun. E, öğrenciye e, büyük bir vizyon kattığını düşünüyorum TOBB ETÜ'nün. O yüzden e, bu anlamda e, aday öğrencilerin e, ilgisini çekecektir. E, şimdiden hepsine başarılar diliyorum.
Onlar için bir tavsiyeniz var mıdır? Çok zor bir süreç çünkü aslında tercih dönemi.
Kesinlikle gidip görmelerini tavsiye ederim. Yani, e, özellikle laboratuvarları, e, tıp fakültesi için, e, yurtlarını üniversitenin, e, ders görecekleri amfileri, e, üniversitedeki, e, genel kampüsü ve müm-, eğer tıp fakültesi için tabii bir de hastaneleri, e, hangi hastanede eğitim alacaklarını gidip görmelerini tavsiye ediyorum. E, hiç görmeden, konuşmadan ve bilgi almadan, e, yapılan bir tercih çok sağlıklı olmayabilir onlar için. O yüzden, e, birebir özellikle mezunlarla ve mümkünse öğrencilerle, hali hazırda okuyan öğrencilerle görüşürlerse en doğru bilgiyi alabilirler bence.
Kıymetli cevaplarınız için çok teşekkür ederiz. E, Ayrıca keyifli sohbetiniz için de. E, TOBB ETÜ tanıtım günlerimiz devam ediyor. Aday öğrencilerimizi yerleşkemize bekliyoruz.
Hoşça kalın, teşekkür ederim.